Mustafa,
Validem,
Allah yolunu açık, kılıcını keskin etsin.
benim için dua edin.
Dualarım seninle. Ben senden razıyım oğlum. Allah da senden razı olsun. Babam bekliyor.
Kızlar geliyorlar. Geçin sıraya, geçin, geçin.
Şehzadem hoş geldiniz.
Paşam, has oda başım.
Hoş geldiniz şehzadem.
Mustafa, benim göz bebeği şehzadem. Gözlerimiz yollarda kaldı.
Geç olması hiç olmamasından iyidir.
Hünkârımız sizi bekler.
Bekletmeyelim o halde.
Mustafa'm, aslan parçası. Evine sarayına hoş geldin. Nasıl da büyümüşsün. Civan bir şehzade. Bugün senin için büyük bir gün. Benim için de gururlu. Dile benden ne dilersen.
Evladınız olmaktan gayri lütuf istemem.
Edirne'de neler yaptın?
Sizden ayrı kalmak dışında hiçbir sıkıntım yoktu. Arzu ettiğiniz gibi kendimi yetiştirmek için elimden gelen gayreti gösterdim.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Bismillah! Allah Allah! Hü! Yolum yolunuz, kolum kolunuz, dolum dolunuz, dinim dininiz. Başım yolunuzda, canım uğrunuzda, malım törenizde kurban. Dilim tercüman, erenlerden ferman. Tuz, su, ekmek gördüm. Yoldan ayrılırsam tuttuğunuz kılıç boynuma doğrak mürdüm. Gerçekler demine, pir gayretine, ya Ali!
Hü! Ey Muaviye ümmeti! Ey düşmanı Muhammed'i! Siz küfrani, biz şükrani. Siz bir taraf, biz bir taraf.
Kök girsin, kızıl çıksın.
Kendi kılıcımla doğranayım. Yer gibi kertileyim. Toprak gibi savrulayım.
Allah'ım sen utandırma torunumu.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun Mahidevran.
Şükürler olsun validem. Bugünleri de gördük.
Dönelim artık.
Mustafa'm, artık büyüdün. Devlet-i Aliye'nin işleriyle ilgilen, takip et isterim.
Şeref duyarım hünkârım. Müsaadeniz olursa divana da katılmak isterim.
Duydun mu İbrahim Paşa? Şehzademiz divana katılmak istiyor. Ne dersin?
Hünkârım yarın divanda olacağız zaten. Zira Ferdinand'ın elçilerini emriniz üzerine 3 haftadır elçiler hanında bekletiyorum. Yarın artık huzurunuzda olacaklar. Arzu ederseniz şehzademiz de katılsın. Tecrübe alır.
Âlâ.
Avusturya seferine de gideceğim hünkârım. Ben Edirne'de aylardır bunun hayaliyle yanıp tutuştum.
Geleceksin Mustafa'm. Bundan böyle ben neredeysem sen de orada olacaksın. Cihan İmparatorluğu nasıl idare edilir öğreneceksin.
Şehzade Mustafa Hazretleri.
Bugünleri de gördüm ya, gurur duydum seninle.
Size minnettarım. Sağlığınıza duacıyım Valide Sultanım.
Allah seni nazarlardan, kem gözlerden korusun Mustafa.
Mustafa'm, bu kutlu gün hayırlara vesile olur inşallah.
Sağ olun halacığım. Sultanım.
Mustafa, ne yakışıklı bir şehzade olmuşsun böyle. Çok canlar yakacaksın belli.
Kardeşlerim neredeler? Onları da çok özledim.
Onlar da seni özledi. Birazdan hepsi gelecek.
Ben Sultan Süleymanoğlu Şehzade Mustafa. 1515 yılında Manisa'da doğdum. Bu atalarımın kurduğu Cihan İmparatorluğu'nun büyük şehzadesiyim. Rabbim benden güç, kuvvet, adalet ve hürmeti eksik etme.
Babamı, annemi, büyüklerimi, toprağımı, kullarımı koruma, kollama dirayetini eksik etme. Nefesim, kalbim, kanım devleti Ali Osman'a feda olsun. Gel.
Hünkârım, seferin heyecanını şimdiden yaşıyorum. Kısmetse ne zaman yola çıkarız?
Öyle ha deyince büyük ordu yola çıkamaz Mustafa'm. Hazırlıklar devam ediyor. Güçlü ordu için eksiksiz ve çok dikkatli olmak icap eder ki zaferi hak edesin. Hiçbir zafer öyle gökten inmez. Çok çalışmak lazım aslan parçası. Allah'ın izniyle Nisan ayı gibi yola revan oluruz.
Sabırsızlıkla bekleyeceğim o günü.
Malkoçoğlu İbrahim Paşa, ne dersiniz? Şehzadem sefere hazır mı?
Evelallah hünkârım.
Görelim bakalım. Kılıçlarımızı getirin.
Hünkârımın engin tecrübesi ve kuvveti karşısında ne kadar dayanabilirim acaba bilmiyorum.
Göreceğiz Mustafa.
Her daim yanında ikinci bir silah taşı Mustafa'm. Senin büyüdüğünü izlemek ve böyle kuvvetli bir erkeğe dönüştüğünü görmek beni mesut ediyor. Lakin bazen bakıyorum, içimi bir keder kaplıyor. Sen büyüdükçe masumiyetimiz kayboluyor Mustafa'm. Ne yazık değil mi? Mustafa'm, masumiyetimiz bitiyor.